Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi, ahir ve akibetleri hayrola. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeda Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu sadıkul vaadul emin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvemu ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûnes sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim, en kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin. Daim eylesin inşallah. Evet, bugün mübarek cuma, müminlerin bayramı bugün. Bugün ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimizi zikrettiğimiz mübarek gün bugün. Evet, bugün mümin ve mümineler mabetleri dolduruyor. Evet, saflar halinde Rabbimize secde ediyoruz, rükû ediyoruz, ona yalvarıyoruz. Cuma namazı için, Cuma namazını ifa etmek için camileri dolduruyoruz. Evet, Bugün şu mübarek cuma günü siz kıymetli dinleyenlerimi, izleyenlerimi, takipçilerimi Hayat Rehberimiz Kur'an hakkında bilgiler sunmak istiyorum bugün. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri şu mübarek cuma gününde buluşturdu. Siz kıymetli Radyo Ak dinleyenlerimle buluşturdu. Sizlerin evlerine, iş yerlerine, mekanlarına misafir etti. Evet, konumuza geçmeden önce şu mısraları sizlerle paylaşmak isterim kardeşlerim. Ezeli, ebedi, lahuti bir ses, bütün kitaplardan daha mukaddes. Okundukça kıymet alır her nefes, Yüce Allah ile sohbettir Kur'an. Harikadır onda icaz belagat, okuyup uyana eder şefaat. Onsuz mümkün değil huzurlu hayat, şifadır, gıdadır, cennettir Kur'an. Selim akılların sönmez ziyası, bütün ilimlerin kökü esası, ruhların solmayan sonsuz cilası, zikirdir, duadır, necattır Kur'an. Hakkında yazılmış binlerce tefsir, bütün insanlığı ediyor tenvir. Maziden, gaipten haberler verir, fikirdir, ilimdir, hayattır Kur'an. En son, en mükemmel, eşsiz bir rehber, mücessem halidir büyük peygamber. Onunla yeşerdi kupkuru çöller, sönmeyen güneştir, rahmettir Kur'an. Hayran ettirir ondaki selaset, asıl maksat tevhid, haşir, nübüvvet. O sofradan gelir feyiz bereket, baştan sona kadar hikmettir Kur'an. Taklit edilmez bir ayeti bile, kimse edemedi bir mukabele. Dillerde okunur her an aşk ile, kanundur, fermandır, nimettir Kur'an. Resulün en büyük mucizesi, muce, mucizesidir. Kıyamete kadar susmaz gür sesidir. Bütün müçtehitler hep meyvesidir. En büyük mürebbi, mürşittir Kur'an. yirmi üç senede yüz on dört sure, maddi, manevi tüm dertlere çare, rehber edenleri erdirir zafere, sonsuz saadete davettir Kur'an.
Allah ona muhafız, mucizedir her bir ayet lafız, onu hıfzediyor milyonlar hafız. Dermandır, nişandır, zinettir Kur'an. Evet kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i celilede Mevlam şüphesiz bu Kur'an en doğru olana iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Yine Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, sizlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, hal ve tavrın en güzeli ise Muhammed'in hal ve tavrıdır. Rahman ve Rahim olan Allah insanı yarattı. Ona okumayı ve öğrenmeyi nasip etti. Kurallarının aklını ve kalbini vahiyle, imanla, ahlaki öğütlerle besledi. İslam'ın iyice kavranabilmesi için son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ve hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i lütfetti. Kur'an geceyi ve gündüzü, karayı ve denizi, doğumu ve ölümü birer ibret kaynağı olarak düşünmemizi ister. Hayvanlarda sizin için elbette ibret vardır buyurarak karıncadan, arıdan, örümcekten ve diğerlerinden ibret almamızı tavsiye eder. Geçmiş ümmetlerin başından geçen hadiselerden çarpıcı kesitler sunar bizlere. Peygamberlerin yaşadığı zorlukları ve Allah'a yakarışlarını anlatarak şöyle buyurur. Onların kıssalarında akıl sahipleri için elbette ibret vardır. Kur'an-ı Kerim'i okuyan Müslüman, Hazreti İbrahim'in emsalsiz tevhid mücadelesini görecek ve Allah'ın birliğine iman ettiğine bir kez daha sevinecektir. Karşılaştığı her türlü zorluk ve eziyete göğüs geren Hazreti Musa'nın azmini örnek alacaktır. Yusuf Aleyhisselam'ın kendisini haramdan nasıl koruduğunu, İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın verdiği mucizelerle insanlığı nasıl müjdelediğini öğrenecektir. Allah Resulü'nün vahiyle e, yoğrulan hayatından, ayetlerle şekillenen ahlakından muazzam dersler çıkaracaktır.
Ecdadımız Allah kelamının en üstün tutulması uğruna ömürlerini vakfettiler. Bütün dünya nimetleri ellerinin altında olsa da Mushaf-ı Şerif'i baş tacı kıldılar. Evlatlarının eğitimine Allah adıyla kitabının Fatihasıyla başladılar. Her gece yatmadan önce okuduğumuz Amener Resulü'nün ilk cümlesini oluşturan Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene inandı. Müminler de inandılar ifadesinin sırrına mazhar olmaya çalıştılar. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. Kur'an okuma ve anlama becerilerini tekrar ettirelim onlara. Evet, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olduğunu unutmayalım. Evet, sözlerime son verirken Cenab-ı Hakk'ın bize bahşetmiş olduğu imandan, Kur'an'dan kıyamete dek nesillerimizi mahrum etmemesini Rabbimizden niyaz edelim. Bizler dinden, imandan aldık nuru, ezanda, Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun, rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık, bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum. Başka çıkar yol. Hoşça kalın, mutlu kalın kıymetli dinleyenlerim.